Ihlara Vadisi'ni ortadan ikiye yaran Melendiz çayındayız. Melendiz çayının üzerinde böyle restoranlarda Belisırma köyü.
Bizi görürler değil mi?
İhlara Vadisi'ne Belisırma mevkiinden girdik. 7 kilometrelik aslında bir tam günü dolduracak doğa yürüyüşü, kilise, işte kaya kiliseleri ve bütün etkinlikleriyle, dinlenmeleriyle bir günü alacak bir vadi aslında. Milyonlarca yıl içerisinde oluşmuş bir vadi, kanyon vadi. Burada gezinti yapıyoruz.
Görüldüğü gibi sanki bir kaya, bir taş, ufak bir taş oyulmuş, kırılmış, ikiye bölünmüş gibi duran bir görünüm. Akarsuların dediğimiz gibi milyonlarca yıl içerisinde oyduğu, tabi çok büyük bir akarsu Melendiz, günümüzdekinin bir 10 katından daha fazla ve güçlü debi yönünden ve büyüklük yönünden ve milyonlarca yıl aşındırmaya yetmiş. Yani azim meselesi tabii ki. Kuş sesleri müthiş. İhlara Vadisi 7 kilometrelik bir kanyon vadi. Melendiz Çayı'nın taşları oymasıyla milyonlarca yıl içinde oluşmuş. Her yer buranın doğasını yansıtıyor. Dinlenme alanına bakın. Her şey ahşap, kütükler, eski ağaçlar, kurumuş ağaçlar. Yollar, ağaçlardan tüneller, kayalardan tüneller. Her şey endemik görünümün bir parçası gibi. Bu minik tomurcuklar rüzgarda öyle bir yere iniyor ki sanki dolu yağmaya başlamış hissi duyuyorsunuz. Bakın minik bir peri bacası. Tekrar akarsu Melendiz Çayı. Kaya Kanyon'dayız. Daha iyi bir ispat olabilir mi?
Bir kamping alanı, kamp alanı ve endemik bir böcek. Olağanüstü. Yürümek, yorulmak güzel. Tabiat için yapılması gereken, insanın yapması gereken tek şey hiçbir şey yapmamak bence. İşte Ihlara Vadisi'nde nasıl endemik doğal ortam kendini koruyor. Böcekleriyle, kuşlarıyla, en çok da kuşlarıyla, bitkileriyle, taşlarıyla, ağaçlarıyla, motor girmeyince, egzoz dumanı girmeyince, anormal insan kalabalığı girmeyince, doğal, insanın da diğer canlılar kadar yoğunlukta bulunduğu, vakit geçirdiği, nefes aldığı müddetçe doğal ortam korunuyor işte. Kaya yapıları göründü. Kuşları rahatsız etmeyelim ama kaya göründü. Özel aracımızla gelmelik. Bir trekking günü, piknik, yeme içme, dinlenme. Ihlara Vadisi tam böyle bir yer.
Bu değildi.
Ağaçaltı Kilisesi, işte Saint George Kilisesi. Yani kiliselere vaktim kalmadığı için üzgünüm bu defa. 18 yıl evvel gezmiştik. Ama hani şehirlerde aktif olan ya da müze olarak canlı duran kiliseler gibi düşünülmez. Bir kaya oyuntusu şapel, bir figür, bir İsa figürü, bağdaş kuran figür filan, bir iki işte kaya mezarı filan, bu şekilde kiliseler var. Geniş vakitte geldiğinizde her birini hissetmenizi isterim. Bir medeniyet, bir yaşanmışlık var çünkü. İnsanların Hristiyanlığın Roma döneminde kabul görmediği süreçte hem gizlendiği, gizli ibadet ettiği, Hristiyan olanlar gizlenmek zorunda hayatlarını korumak için ve de gizli ibadet etmek zorundalar. O yüzden kaya kiliseler yoğun. Evet. Kırkdamaltı Kilisesi de burada ama tadilatta olduğunu da zaten biliyoruz, gezemiyoruz. Yaklaşık bir yıldır, 6 aydır filan tadilattaymış ya da daha fazla. Çok bir gelişme yok deniyor ama bilemiyorum. Evet. Endemik görünümler. Enfes. Kim bilir bin yıllık, kaç bin yıllık. Doğa için sıfır atık bilinci de önemli. Doğaya sahip çıkma ruhu, bu eğitimlilik, bu bilgelik, derin düşünce lazım. Geleneksel figürler ve Ihlara Vadisi'ne 18 yıl sonra bir kere daha veda ediyorum.